Ben Derya. 30 yaşındayım. Evliyim. Ama evliliğimin içinde yalnızım. Kocam Emre iyi bir adamdır. Ama son yıllarda iyi bir adam olmaktan öteye geçemedi. İlgisizliği, sessizliği, yorgunluğu omuzlarıma çöküyor. Ve ben bunu kelimelerle değil, sırt ağrısıyla hissediyorum. Bazı akşamlar öylece otururuz. Aynı kanepede. Aynı odada. Ama kilometrelerce uzak gibi. Bana dokunmaz. Bakmaz. Ve ben de artık istememeyi öğrenmiş gibiyim. Ama vücudum öğrenmemiş. Çünkü hala temas bekliyor. O gün Emre, eski bir arkadaşını davet etti. Ortaokuldan tanıdığı yakın dostu. Kerem. Uzun boylu, gülümsemesi yerinde. Biraz fazla rahat bir adamdı. İlk kez tanıştık. Elini sıkmak yerine sarılırım, dedi. Sarılmadım ama içimde bir kıpırtı bıraktı. Gece boyunca üçümüz oturduk. Ben çay, meyve hazırladım. Kerem birkaç kez omzuma dikkatle baktı. Sırtımı ovalayarak eğildiğimi fark etti belki de. Boynun ağrıyor galiba, dedi. Biraz, dedim. Son zamanlarda sürekli ağrıyor. Emre duymamış gibi yaptı. Ama Kerem gözümü bırakmadı. Ben fizyoterapistim biliyorsun, dedi. İstersen bir ara omuzlarına bakarım. O an gülümsedim. Ama o gülümsemede evet vardı. Ciddiyim, dedi. Sırt ağrısı bazen dokunulmamış duyguların çığlığıdır. O cümle içime işledi. Ben sadece belki sonra dedim. Ama içim şimdi diyordu. İlk defa biri sırtıma değil, taşıdıklarıma dikkat etmişti. Gece bitti. Emre uyudu. Ama ben o gece omuzlarımda ilk kez birini düşündüm. Ne yaptığı, ne söylediği değil. Nasıl baktığı kaldı aklımda. Ertesi gün Emre yine işteydi. Evde yalnızdım. Telefon çaldı, arayan Kerem'di. Bugün yine yakınlardayım, dedi. Çok kısa uğrasam olur mu? Olur dedim. Ama içimden geçen gel, değil. Yaklaştı. Yarım saat sonra kapıdaydı. Üstünde gri bir tişört, boynunda bir çanta. Güler yüzlüydü ama bakışı ciddiydi. İçeri girdi, hemen omzun ne durumda, diye sordu.
Geçmedi, dedim. Elimle omzumu tuttum. Ve sonra söylemem gereken o kelime kendiliğinden çıktı. İstersen bakabilirsin. Salondaki koltuğa oturdum. Sırtım ona dönüktü. İçimden sadece kaslara dokunacak diye geçirdim. Ama kalbime doğru bir ürperti vardı. Kerem arkamda diz çöktü. Ellerini yavaşça omzuma koydu. İlk temas. Yanan bir sobaya parmak değdirmek gibi. Ani. Sıcak. Ve unutulmaz. Burada birikmişsin, dedi. Sanki yıllardır yük taşıdığımı biliyormuş gibi. Parmakları yavaşça bastırdı. Dairesel hareketlerle omuz başımdan sırtıma indi. Ve ben o an ilk defa bir adamın sadece bedenime değil, taşıdıklarıma dokunduğunu hissettim. Bir an gözlerimi kapattım. Nefesim hızlandı. Ama sesim çıkmadı. Çünkü onun elleri susuyordu. Ama tenim bağırıyordu. Çok sert mi bastım, diye sordu. Hayır, dedim. Ama içimden geçen. Biraz daha bastır, biraz daha yaklaştı. Sırt çizgimin tam ortasına geldiğinde birkaç saniye durdu. O sessizlik, ellerinin sıcaklığıyla birleşince kalbim ritmini unuttu. Senin en çok ağrıyan yerin burası değil Derya, diye fısıldadı. Başımı çevirdim. O an göz göze geldik. Ve o bakışta şunu okudum. Ben senin içine okudum. Bir anda kalktım. Şaşkındım. Utanmıştım. Ama daha çok hissedilmiştim. Teşekkür ederim, dedim. O sadece başını eğdi. Ne fazla, ne eksik. Ama o eller artık sırtımdan değil, İçimden çıkmıyordu. Giderken kapının önünde durdu. Bu masajın yarım kaldığını biliyorsun değil mi, dedi. Gülümsedim. Ve ilk kez dürüst oldum. Sırtım geçti ama senin dokunuşun kalıyor. Günler geçti. Ama o parmakların izi hala omuzlarımdaydı. Kerem bir daha gelmedi. Ben de aramadım. Ama her gün o temasın yankısı sırtımda dolanıp duruyordu. Sırt ağrım yoktu artık.
Ama başka bir ağrı başlamıştı. Dokunulmayan bir arzunun gizlice büyüyen suskunluğu. Bir sabah kapı çaldı. Açtım. Karşımda Kerem vardı. Ne bahanesi vardı, ne açıklaması. Ama gözleri, "Ben seni yarım bıraktım," diyordu. İçeri davet ettim. Çay koydum. Bu kez karşılıklı oturduk. Dokunmadı. Yaklaşmadı. Ama her nefes alışında tenimde gezinen bir sıcaklık vardı. "Biliyor musun," dedi. "Bazı insanlar çok dokunulmuş ama hiç hissedilmemiştir. Sen de öylesin. Birinin elleri geçmiş. Ama ruhuna kimse uğramamış." O an gözlerim doldu. Çünkü o beni çözmüştü. Hiçbir gece anlatamadığımı bir masajda okumuştu. Başımı çevirdim. Göz göze geldik. Ama bu sefer kaçmadım. "Sen ne istiyorsun Kerem?" diye sordum. O sustu. Ve sadece şunu dedi. "Ben seninle bir şey yapmak istemiyorum Derya. Ben seni duymak istedim. Çünkü herkes bakıyor. Ama kimse seni duymuyor." Bir an İçimdeki kadın ağlamaya başladı. Ama dışım yine sessizdi. Ona yaklaştım. Elini tuttum. Bir saniye sadece. Sonra yavaşça bıraktım. Ve şöyle dedim. "Beni ilk defa biri çözdü. Ama ben çözülürsem çok şey dağılır. Git." Gitti. Arkasına bakmadan. Ve ben onu durdurmadım. Ama o gün bana hiç kimsenin yapmadığını yaptı. Beni okudu. Tenimden değil, kalbimden. O günden sonra ne sırtım ağrıdı, ne de gözüm başka bir dokunuş aradı. Çünkü bazen bir parmak masaj yapmaz. Ruha temas eder. Ben o dokunuşu hala hissediyorum. Ama asla konuşulmayan bir sır gibi taşıyorum. Ne kocama söyledim, ne kendime tam itiraf ettim. Ama geceleri yansımasını aynada görünce bir kez daha hatırlıyorum. Ben birinin parmaklarına değil, bakışında anlaşıldığıma inandım. Ve bazen bu bir kadının en büyük açlığıdır. Sizce Derya o gün durmasaydı ne olurdu? Bir kadını sırtından çözmek, onu elde etmek mi, yoksa özgür bırakmak mı? Yorumlara yazın. Bu hikaye sizi etkilediyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bazı dokunuşlar geçmez. Dokunulmadığı halde hissedilir.